Sağ olsun iki bin on sekizde Sayın Cumhurbaşkanımız bu talimatı verdi. E, Sayın Başbakanımız da Giresun mitingine geldiğinde kamuoyuna deklare etti. O günden beri yapılan çalışmalarımız sonucu ihalesi yapıldı. Çevre Şehircilik Bakanlığımız TOKİ eliyle ve bugün çalışmalara başlandığını bizzat görüyoruz. Millet Bahçesi'nde de artık gerçekten çocuklarımızla, ailelerimizle, gençlerimizle, yaşlılar, her kesimden insanların burada spor yapabileceği, yürüyüş yapabileceği, parkta dinlenebileceği, bazı sosyal alanlarda etkinlikleri izleyebileceği, bisiklet sürebileceği, hakikaten çok güzel burada sosyal donatılar, alanlar, dinlenme yerleri var. Yaklaşık yirmi dört bin metrekarelik bir alan. Çarpık kentleşmenin maalesef bol olduğu, yeşil alanının yeterince olmadığı bir şehirde doğrudan yirmi dört bin metrekare bir alanın millet bahçesi olması çok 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 kıymetli bir şey. Yalnızca beş bin dokuz yüz metrekaresi burada sosyal donatılar, otopark, yapılar vesaire falan olacak. Ama kalan yaklaşık yirmi bin metrekaresi, yani on dokuz bin metrekaresi tamamen yeşil alan olacak. İçinde havuzlar var, fıskiyeler var. Hakikaten çeşit çeşit ağaçlar, bitkiler dikilecek. Burası inşallah dört yüz günlük süresi var müteahhit firmanın yapımı için. Yani Kasım iki bin yirmi iki gibi, yani bu yılın sonu gibi bitirmeyi firma hedefliyor. Bu mesele iki bin on beş iki bin on altıdan beri yeni stadyum yapılınca Atatürk Stadyumu ne olacak diye konuşuluyor idi. Yani rezidans yapılacak diyenler vardı, konut yapılacak diyenler, iş yeri, dükkan yapılacak diyenler vardı. TOKİ bunun mülkiyetiydi, değerlendirebilirdi. Ama sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımızın, milletvekillerimizin, bizlerin girişimiyle burası gerçekten Giresunlu'nun çok güzel bir millet bahçesi, yeşil alanı. Yani her çiçeğiyle, yani yürüyüş alanlarıyla, dinlenme alanlarıyla nefes alabileceği çok güzel bir park olacak.